Evet arkadaşlar, şu an Hızır'ın kardeşinin mezarına gideceğiz. Bu eşşoğlu eşeğin mezarına gideceğiz. Evet, bunun kardeşinin mezarına gideceğiz. Sen gelmeyecek misin? He? Kardeşini sen almayacak mısın? Arkadaşlar, biz gidelim en iyisi. Evet arkadaşlar. Hızır'ın kardeşinin mezarı burada bulunuyor. Tam olarak şurada. Şurası. Ölüm nedenini şimdi açıklayacağım. Bekleyin. Arkadaşlar, Hızır'ın kardeşinin ölüm nedeni. Bunlar küçüktü. Bayağı bir 3 aylık vardılar neredeyse. 3 aylıkken bunlar anneleri bizden kaçırmak için onları başka bir yere götürmüş. Hızır'ın kardeşi taşın altına girmiş. Havan taşının altına girmiş. Nasıl düştüyse o taş üstüne düşmüş, ezilmiş maalesef. Yapacak bir şey yok. O da maalesef öyle öldü. Akşam gece ölmüş. Bunlar öldüğü için, yok olduğu için hep annesi falan miyavladı, çağırdı çocuğunu ama gelmeyince de umudu kestiler. Bay bay arkadaşlar. Hızır'ın kardeşi için bir abone olup like atmayı unutmayın.